Türkiye'ye dört bir koldan saldırıyorlar. Üç tarafımız deniz, dört tarafımız düşman dolu. Sırtımızdaki bıçakları sayamıyoruz. Ama dimdik ayaktayız. Türk'e güç yetiremezsiniz. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik provokasyonları devam ederken Rusya'dan skandal bir hamle geldi. Rusya, Yunanistan'ın deniz sınırını 12 mile çıkarmasına Türkiye ve Yunanistan haritalarını paylaşarak destek verdi. Yunanistan'ın İyon Denizi'nde deniz sınırını 12 mile çıkarmasının ardından Rusya'dan skandal bir hamle geldi. Rusya'nın Atina Büyükelçiliği Twitter hesaplarından Yunanistan ve Türkiye'nin bulunduğu bir Akdeniz fotoğrafı paylaşarak altına 12 mili desteklediklerini açıklayan bir paylaşımda bulundu. Rus Büyükelçiliği'nin açıklamasında şu ifadeler yer aldı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi Rusya olarak 1982 BM Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni uluslararası denizcilik rejiminin temel taşı olarak görüyoruz. Söz konusu sözleşme tüm devletlerin 12 deniz miline kadar karasuları üzerinde egemenlik haklarını tanımakta ve münhasır ekonomik bölgelerini belirlemek için ilkeleri ve yönetimleri ortaya koymaktadır. Bu kurallar aynı zamanda Akdeniz için de geçerlidir. Yunanistan daha önce Ege Denizi'nde deniz sınırını 12 mile çıkarmak istediğini duyurmuş fakat Türkiye'den sert tepki gelmişti. Türkiye'yi Ege'de hapsetmek isteyen Yunanistan, İyon Denizi'nde aldığı bu kararın bir sonraki adımını Ege Denizi'ndeki adaların deniz sınırında uygulamayı planlıyor. Böylece Türkiye'yi Ege Denizi'nde hapsetmek istiyor. Rus ordusuysa Suriye'nin Lazkiye ilindeki Himeymim hava üssünden yüzlerce asker ve aracı Haseke'nin Kamışlı ilçesine gönderdi. Rusya, Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü PKK-YPG işgalinde bulunan Haseke ve çevresinde varlığını güçlendirmeyi sürdürerek asker sayısını 1000'e çıkardı. Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre Rusya, Fırat Nehri'nin doğusundaki Haseke ilinde son bir aydır üs ve diğer askeri noktalarına yığınak yapmaya hız verdi. Rus ordusu Aralık ayı süresince Lazkiye ilindeki Himeymim hava üssünden nakliye uçaklarıyla yüzlerce zırhlı personel taşıyıcı araçla lojistik tırlarını Haseke'nin Kamışlı ilçesine gönderdi.
Son olarak geçen hafta 2 savaş uçağı ve 6 helikopterin yanında çok sayıda Rus askeri Lazkiye'den Kamışlı ilçesine ulaştı. Askerler Esed rejiminin kontrolündeki Kamışlı Havaalanı ve yakınındaki Rus üssünde konuşlandı. Takviyelerin ardından havaalanı ve çevresinde konuştu Rus askerlerinin sayısı 2 katına çıkarak 1000'i buldu. Rusya, farklı ülkelerin bölgelerinde rejim saflarında bulunan ve özel olarak desteklediği gruplardan seçtiği 1200 kişiyi de Kamışlı Havaalanı'nda topladı. Rus komutanlar 300 kişilik gruplara ayırdıkları rejim askerlerini ağır silah ve keskin nişancılık gibi alanlarda eğitiyor. Eğitimler Kamışlı Havaalanı'nda sabah erken saatlerde başlarken her bir grubu 3 Rus askeri komuta ediyor. Türkiye'nin YPG-PKK'ya karşı 9 Ekim 2019'da Barış Pınarı Harekatı'nı başlatmasıyla ABD askerlerinin Suriye'nin kuzeyinde boşalttığı bazı üsleri Rus güçleri yerleşmişti. Rusya o tarihten itibaren Fırat Nehri'nin doğusunda YPG-PKK işgalindeki bölgelerde üs ve karakol sayısını arttırarak varlığını güçlendiriyor. Rusya'nın Haseke, Rakka illeriyle Halep'in Münbiç ve Aynul Arap yani Kobani ilçelerinde YPG-PKK'lı teröristlerin işgalindeki alanlarda toplam 18 üs ve karakolu bulunuyor. Barış Pınarı Harekatı sonrası Rus ordusu Kamışlı'nın doğusundaki Rümeylan petrol sahalarına ulaşmak için birçok deneme yapmış ancak Amerikan ordusu engel olmuştu. Rusya'nın artan tahkimatının Amerika ile olan askeri dengeleri de zorlaması bekleniyor. YPG-PKK, Haseke genelindeki işgalini sürdürürken Esed rejimi il merkezindeki Kevpep Dağı, Güvenlik Birimi ve 156. Tugay'ı kontrol ediyor. Yine Kamışlı ilçe merkezinde rejime ait havaalanı, askeri tugay ve bir güvenlik birimi yer alıyor. Haseke ilindeki bazı devlet kurumları da Esed rejimince çalıştırılıyor. Diğer yandan Türk Silahlı Kuvvetleri Ayn İsa cephesindeki teröristleri topçu atışlarla vurmaya devam ediyor. Terör örgütü YPG'nin sevkiyat için kullandığı M4 otoyolu Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından beton blokla kapatıldı. Suriye'de hem teröristleri hem de katil Esed'i destekleyerek ne yaptığı belli olmayan Rusya'ya ait güçler dün öğle saatlerinde bölgede zor anlar yaşadı. Terör örgütü YPG-PKK, Suriye'nin kuzeyindeki Ayn İsa beldesini Beşar Esed rejimine bırakılmasını isteyen Rusya'ya askeri karakolu taşlatarak karşılık verdi. YPG-PKK, Suriye-Türkiye sınırındaki Aynul Arap ilçesinin güneybatısında yer alan Ayn İsa'daki gösteri için diğer yerleşimlerden araçlarla yandaşlarını ve sivil giyimli mensuplarını taşıdı.
Belde merkezinde Rus askerlerinin karakol olarak kullandığı okulun önünde toplanan kalabalık, Türkiye ve Rusya karşıtı sloganlar attı. Bazı teröristler Rusya'ya Türkiye'ye engel olamıyorsunuz, bizi sattınız diyerek tepki gösterdi. Rusya'yı, Ayn İsa'yı YPG PKK'nın elinden almaya çalışmakla suçlayan kalabalık, askeri karakolu taşladı. Terör örgütü paçavraları ve terörist elebaşı Abdullah Öcalan resimleri taşıyan kalabalığa Rus askerleri müdahalede bulunmadı. Ancak bir süre sonra bölgeye Rus askeri polisi sevk edildi. Rusya bölgede artan gerilim sonrası Ayn İsa'da askeri üs kurdu. Türk-Rus ilişkileri bölgesel rekabet, askeri ihtilaflar ve çakışan stratejik menfaatlerle sınanıyor. Peki koparmadıkları diyaloğu sürdürebilecekler mi? Karadeniz'den Kafkaslara, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya uzanan geniş bir bölgede Türkiye ile Rusya'nın nüfuz mücadelesine kimi zaman da Libya ve Suriye'de olduğu gibi karşı cephelerde yer aldıkları askeri ihtilaflara yol açan stratejik menfaat çatışmalarına sahne oluyor. Türk-Rus ilişkilerinin yakın geçmişine, uluslararası ilişkilerde çok da emsali olmayan krizler damgasını vurdu. 2015 yılında bir Rus savaş uçağı Türkiye tarafından düşürüldü. 2016'da Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov bir Türk polisi tarafından vurularak suikast sonucu Ankara'da hayatını kaybetti. Bu senenin Şubat ayında Rusya destekli Suriye güçlerinin Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı bir tabura düzenlediği hava saldırısı en az 34 Türk askerinin ölümüyle sonuçlandı. Her iki ülkede tansiyonun tırmandığı bu kriz anlarında bile iplerin kopmasına, müzakere masasının devrilmesine izin vermedi. Hatta bu gerilimlere rağmen ikili anlaşmalarla ekonomik ilişkilerini geliştirmeye devam eden taraflar, siyasi ve askeri krizlerdeki tansiyonu kapalı kapılar ardında çetin müzakerelerle düşürmeye çalıştı. DW Türkçe'nin sorularını yanıtlayan uzmanlar, bölgesel ihtilaflara rağmen hem Türkiye'nin hem de Rusya'nın kendi çıkarlarını gözeten ekonomi odaklı bir ortaklık ilişkisi inşa ettikleri görüşünde. Bilkent Üniversitesi Rusya Çalışmaları Merkezi Direktörü Doçent Doktor Onur İşçi, her iki ülkenin sorunları yönetememeleri halinde daha büyük krizlerle karşı karşıya kalacaklarının farkında olduğuna dikkat çekerek şu değerlendirmede bulundu. O kadar fazla coğrafyada problem yaşıyor ve ayrı kamplara düşüyorlar ki bir asgari müşterekte buluşmaları ve bunu bir askeri veya siyasi müttefiklik ilişkisine dönüştürmeleri çok zor. Daha önemlisi, neden bu iki devlet titizce sorunları yönetmeye çalışıyor? Çünkü iki devlet de biliyor ki ancak iktisadi alanda işbirliği yaptıkları müddetçe güçlenebilirler.
Oysaki 2 yıl önce Moskova'yı ziyaret eden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüşmesinin ardından ilk kez "Rusya bizim için stratejik bir ortaktır" ifadesini kullanmış, Rusya'yı en büyük güvenlik tehdidi ve hasım olarak gören diğer NATO müttefikleri bu ifadeleri şaşkınlıkla karşılamıştı. Moskova ise Türkiye için bu tanımı kullanmıyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Rus Dışişleri Bakanı Lavrov, gazetecilerin sorularını yanıtlarken "Rusya hiçbir zaman Türkiye Moskova'nın stratejik ortağıdır demedi. Türkiye bizim partnerimiz" görüşünü aktardı. Peki Kremlin'in partnerlik olarak nitelendirdiği bu ilişkiyi uzmanlar nasıl değerlendiriyor? Rus yapımı S-400 füze savunma sistemi satın alan ve geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere batılı müttefiklerinin uyarısına rağmen bunun ilk denemesini yaptığı iddia edilen Ankara, Moskova ile ilişkilerini daha da derinleştirir mi? İki ülke iktisadi alandaki işbirliğini stratejik olarak geliştirebilir mi? Sorularımızı yanıtlayan stratejist Aydın Sezer, buna ihtimal vermediğini, iki ülke arasında Suriye'de başlayan, Libya'da büyüyen ve derinleşen ve şu anda da Azerbaycan-Ermenistan savaşında perçinlenen bir güvensizlik sorunu olduğuna dikkat çekiyor. Sezer'e göre Türk-Rus ilişkileri bir güvensizlik buhranı yaşıyor. Ayrıca iki ülke ilişkilerindeki sorunlu alanların Suriye ve Libya gibi üçüncü ülkelerden kaynaklandığına işaret eden Sezer, kuşkusuz iki ülke arasındaki iktisadi ilişkiler özellikle Rusya açısından stratejik öneme haiz. Bu tartışmasız. Enerji, turizm, ithalat ve ihracat gibi alanlarda iktisadi bir stratejik ortaklık var. Ama böylesine bir iktisadi ortaklığın çok azı bile siyasi ilişkilere yansımıyor dedi. Sezer, ilişkilerin bir stratejik ortaklığa evrilebilmesi için taraflar arasında bir tehdide karşı ortak hareket edebilme refleksinin gerekli olduğunu vurgu yaparken, bu da şu anki gördüğümüz tabloda mevcut değil değerlendirmesinde bulundu. Rusya uzmanı gazeteci Cenk Başlamış da Türkiye ile Rusya'nın bölgesel rekabetinin iki ülke ilişkilerinin sınırlarını belirlemede önemli bir ağırlığı olduğu görüşünde. DW Türkçe konuşan Başlamış, her iki ülkenin bölgede söz sahibi olmak istediğine dikkat çekerken, ikili ilişkilerde bir yer geliyor ve orada çıkarlar çatışmaya başlıyor. Türkiye'nin Orta Doğu ve Kafkasya'da, hatta belki Balkanlarda bile öncü ülke olmasının önündeki engel ülke Rusya'dır. Bunun aynısı farklı ölçüde olmakla beraber Rusya için de geçerli diyor. Başlamış, Türkiye'ye karşı çok bariz bir politika var. Türkiye'yi mümkün olduğu kadar yakınında tutarak kontrol etmek. Siz yakınınızda olan biriyle mi yoksa düşmanınızla mı sorunlarınızı rahat çözebilirsiniz? İdlib'le ilgili bir mutabakat imzalandı ve kesin tarihler verildi örneğin. Rusya bunların yapılmayacağını biliyordu. Fakat Türkiye'yi karşısına alsa bu sorunun çözülme ihtimali sıfıra inecek. Yani Rusya, Türkiye'nin ayak sürmesine göz yumarken baskıyı artırıyor.
Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.